Yani karısının yazdığı dizi diyebilirlerdi. Sen bu kadar iyi oyuncu olmasaydın. Buna takılır mıydın?
Ya ben
Nasıl oldu hikaye? Çünkü ben senin Sema'nın eşi olduğunu asla bilmiyordum.
Hı hı.
Ben sana bayıldım. Senin yüzünden izledim uzun süre. Sonra zaten herkesin performansı muhteşemdi ama hani her işte bir karakter seni alır ya ve onu izlemek istersin.
Hı hı, hı hı. Hepimizde aynı şey oluyor aslında.
Benim için o karakter sendin. Sonra nasıl bir adam bu ya? Ay sesi de şahaneymiş, müthiş bir adam. Aa, Sema'nın kocası. Aa, <laughs> muhteşem bir ikili diye daha da mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim. Ya şöyle kısaca özetleyeyim aslında. Biz Sema ile meslektaşız gün sonunda. Yani ben Ankara Üniversitesi oyunculuk mezunuyum.
Evet, tabii ki.
O Ankara Üniversitesi dramatik yazarlık mezunu. Biz üniversitede tanıdık birbirimizi. Yani hiç kimse mesela iki tane doktor mezunun bir klinik açıp orada hikayelerine bakmasına bir şey demez ama bizim mesleğimizde tabii ki böyle bir şey var.
Tabii.
Ben de orayı şöyle tamamlamaya çalışıyorum. Lütfen kibirli yerinden anlaşılmasın. Herhalde kötü bir aktör olsam tercih etmezlerdi diye düşünüyorum beni. Yani Sema da asla böyle bir risk almazdı.
Tam onu söyledim zaten. Evet.